Senaryo Darbe ve Devlet. Devleti İzleyin iki. Türkiye'yi Irak ve Suriye gibi olmakla tehdit ediyorlar. Yüzüncü yılını doldurmadan ikinci Lozan'ı imzalamaya icbar ediyorlar. Devlet, İstiklal Harbi'nden sonra bir kez daha beka sorunuyla karşı karşıya. Bu nedenle devlet, on beş Temmuz gecesi oradaydı. Başlangıcından sabahın ilk ışıklarına kadar her evrenin tam ortasında. Onların sır zannettiği darbe hazırlıkları devletin avcunun içindeydi. Tam anlaşılsın diye geriden almalı. Oyunlarının örgüsü P K K'nın barış sürecini bozduğu Ceylanpınar'da netleşti. Uykudaki polislerin kafasına sıkılan kurşun profesyoneldi. Devlet, cinayetin tarzından şifreyi çözdü. Atlantik, bir askeri darbe planını devreye sokuyordu. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra devlet, Batı'ya karşı oyununu iki devlet konseptiyle oynadı. Biri, herkesin gördüğü ve bildiği resmi devlet, diğeri farkına varılamayan ve çözülemeyen asıl devlet, ed-devlet. Resmi devlet darbe hazırlıklarından habersizdi. Elbette tahminde bulunanlar vardı. Oysa ed-devlet bir gölge gibi Batı'nın attığı her adımı izliyordu. P K K'nın H D P ile gelen demokratik avantajı hiçe sayması, ani bir kararla silahlı çatışmayı yeniden başlatmasının nedeni devreye sokulan askeri darbe kararıydı. Batı, ordu içindeki FETÖ aracılığıyla P K K ile anlaştı. Hatırlanacağı gibi Duran Kalkan, o dönem Türk ordusuna methiye düzüyordu. Hendekçi P K K unsurları ezilip geçilince şaşkına döndüler. Bunun üzerine Duran Kalkan, Türk ordusu neden bizimle savaşıyor anlamış değiliz şeklinde bir açıklama daha yaparak kendini iyice deşifre etti. Bu sözlerin alt metni şuydu. Hani ordu FETÖ kontrolündeydi. Bizimle savaşmayacak, karşılıklı savaşıyor gibi bir görüntü verecektik. P K K'nın öz yönetim modelinin hedefi darbeye zemin hazırlamaktı. Hendek siyaseti planladıkları gibi gerçekleşseydi darbe erken olacaktı. Hikayenin özü şuydu. Erdoğan'ın güçlü liderliği içerideki direnci aşarak orduyu P K K'nın üstüne sürmüş, FETÖ ve P K K ittifakını boşa düşürmüştü. Uludere, Diyarbakır mitingi, Suruç, Ankara Garı, Kızılay, Atatürk Havalimanı ve IŞİD'in yaptığı diğer eylemlerin tamamı Blackwater, Gladio ve FETÖ tarafından planlandı. Bir paket program dahilinde kaosun kaldırım taşları döşendi.
on beş Temmuz geldiğinde hazır olan iki kesim vardı: cuntacılar ve devlet. Cunta kusursuzdu, devlet tetikte bekliyordu. Eddevlet anlamış ve netleştirmişti ki, küresel networkle organize edilen bu profesyonel darbeyi engellemek teknik olarak imkansız. Darbe geliyordu ve mutlak olacaktı. Yapılabilecek tek şey darbeyi aciz ve akim bırakmaktı. Başka alternatif yoktu. Olağanüstü çetin olan bu durum atlatıldığında başka türlü elde edilmesi imkansız avantajlar da olacaktı. FETÖ bu çapta bir kalkışmayla tıpkı P K K'ya uygulandığı gibi açık alana çekilerek tam deşifre olacaktı. Orduda, emniyette, istihbaratta, siyasette yuvalandıkları her yerde insan kaynağı su yüzüne çıkacaktı. Dünya sonrasında gerçekleşecek kapsamlı tasfiyeye itiraz edemeyecekti. Türk kamuoyu ihanetin devletin kalbine nasıl ulaştığını görecek, büyük temizliğe hazır olacaktı. Çetenin baskısıyla korkudan titreyen, onlarla mücadele etmeyen bürokratik mekanizmalara cesaret gelecekti. Eddevlet'in emzirdiği Recep Tayyip Erdoğan bu kritik badireyi de atlatırsa sadece muhafazakarların, İslamcıların, sonradan olduğu gibi ülkücülerin değil, ulusalcıdan solcuya, liberalden laike ülkenin devşirilmemiş, haysiyetli tüm milli kesimlerinin lideri ve Mustafa Kemal Paşa'dan sonra devletin kurucusu olacaktı. Devlet, Kürtlerin yaşadığı bölgelerde pozisyon üstünlüğünü ele geçirecek, sahil kesimleri Erdoğan'ın devlet olduğunu anlayarak yeni devlete rızayla katılacak, ülkenin doğu ve batı sınırlarında zayıf kalan milli siyaset konsolide olacaktı. İdeolojik gruplar birbirine karşı yeterince bedel ödeten düşmanlık konseptinden çıkıp artı değer üreten rekabet konseptine geçecekti. Devlet, darbe hazırlığı sürecinde bilinen iletişim araçlarını kullanmadı. T S K, MİT, emniyet gibi resmi kurumlara bilgi vermedi. En mahrem kurumların bile hain kaynadığını biliyordu. Dışarı sızacak en küçük bir bilgi, telafisi mümkün olmayan tehlikelere neden olurdu. Başarı için mutlak gizlilik şarttı. Bu sırrın ikinci bir faydası daha olacaktı. Böylece T S K, MİT ve emniyet bir bütün olarak samimiyet, güvenirlik ve millilik testine tabi tutulacaktı. Öyle bir sırat dengesi vardı ki Erdoğan normal yaşamını sürdürmeliydi. Cunta son dakika değişiklikleriyle süreci öne alır ya da erteleyebilirdi. Ve FETÖ'ye beklenen komut gelince devlet de sadece beka sorunu yaşadığı dönemlerde devreye soktuğu, kimsenin varlığından bile haberdar olmadığı standby'da bekleyen hücrelerini harekete geçirdi.
Devletin tetikteki hücreleri şunlardı. Ordunun derununda özel kuvvetler, milletin derununda beyaz kuvvetler. Her iki güç aynı anda harekete geçti. Devlet darbe günü T S K ve M İT'te yapay bir hareketlilik organize etti. Basit bir dedikodu yaydılar. Bu sızıntı darbecilerin komuta merkezinde paniğe neden oldu. Devlet amacına ulaşmıştı. Sabaha karşı üçte yapılması planlanan darbe erkene alındı. İnkarcıların kalbine korku salacağım. En kritik hamle buydu. Artık arkası gelirdi. Cumhurbaşkanının güvenliği sağlanmıştı. Otele gelen suikast timini imha edecek, havalandığında uçağı koruyacak güçler hazırdı. Sürecin kaderini değiştirecek tek parola enişteydi. Yeri ve kimliği belirsiz, bütün şüphelerden uzak bir ses, enişte koduyla Cumhurbaşkanını dinlemeye takılması asla mümkün olmayan bir numaradan aradı. O sırada özel kuvvetler nizamiyelerde savaşıyordu, şehir merkezlerinde ise beyaz kuvvetler direniyordu. Peş peşe iki tankın önüne dikilen, bombardıman uçağının üzerine atlamaya çalışan, tarlasında ekini yakarak F on altıların görüş açısını kapatan, köprüde daha kimse yokken kadın kimliğiyle tek başına darbecilere defolun diyen, tankı durdurmak için egzozuna giysi sıkıştırma fikrini verip kalabalık içinde kaybolan, elinde sopayla emniyetin önünde görülen anne, bunların hepsi beyaz kuvvetlerdendi. Özel kuvvetlerin ilk şehidi Ömer Halis Demir, Beyaz kuvvetlerin ilk şehidi Erol Olçok'tu. Allah meleklere vahyetti. İman edenlerin ayaklarını güçlendirin. Bedir gecesi üç yüz elli münafığın son anda geri çekilmesi, düşmanın sayıca kat be kat fazla olması ve diğer olumsuzluklar nedeniyle sahabenin gözlerine uyku girmemişti. T R T spikeri darbe bildirisini okuduğunda vatanın üzerine kesif bir umutsuzluk çökmüştü. Hani siz o gece Rabbinize yalvarıp duruyordunuz? Birdenbire Doğu Beyazıt'tan Esenler'e ülkenin dört bir yanından aynı komutu almış, önceden çalışılmış gibi birbirine benzer direniş yöntemleriyle korku duvarını aşan on binler, akın akın darbecilere karşı bedenini siper etti. O da size icabet etti. Size birbiri ardına inen bin melekle yardım edeceğim.
Darbe girişimi varoluşsal ortak bir maneviyata yenildi. Mutlak kötülük, mutlak iyiliği harekete geçirdi. Millet o gece, mutlak çaresizlik içindeki Musa'nın annesi gibi kalbe inen ilhamla yönünü buldu. O gün semaya yükselen nice yakarışın geri çevrilmeyeceği belliydi. Bedir Savaşı'nda müminler kesin zafer elde ederek Medine'ye döndüler. Ama Allah müminlere bir uyarıda bulundu. Ey Muhammed! Okları attığında sen atmadın, Allah attı. Şüphesiz ki Allah'ın indinden başka zafer yoktur.